Merhabalar dostlar, yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört seans kapanınca on sekiz on altıda EGEPO arkadaşlar. Bakın Nasmed Özel Sağlık Hizmetleri Ticaret A Ş'nin kısaltılmış sembolü EGEPO arkadaşlar. Sermaye arttırım işlemine ilişkin bir bildirim geldi. Hemen habere bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi yönetim kurulu yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört bugün toplanmışlar. Yemişler, içmişler. Ondan sonra demişler ki biz bir bedelsiz sermaye artırımı kararı alalım. Ne yapmışlar? yüz yirmi beş milyonluk sermayesini arkadaşlar beş yüz milyon arkadaşlar sermayeye ulaştıracak şekilde hareket edecekler ki kayıtlı sermaye tavanı, onu da söyleyelim. Büyük ihtimal yarın güne kayıtlı sermaye tavanını da arttırırlar gibi gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman yüzde üç yüz bedelsiz sermaye arttırımına tekabül ediyor. Yani yüz yirmi beş milyondan beş yüzüne çıkarması. Bu ne demek arkadaşlar? Aslında bedelsiz sermaye artırımı genelde küçük yatırımcı sever. Psikolojik olarak da arkadaşlar hisse sermaye artırımı gerçekleşene kadar genelde, genelde diyorum bakın yüzde yüz demiyorum, bir e, yukarı doğru bir yükseliş trendine girme ihtimali oluyor arkadaşlar. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Hayırlısı bakalım, istisnaları vardır onu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela Cante'de böyle bir durum söz konusuydu. Hayırlısı bakalım, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.